Yiğitbaşı, icazetini almak istediğiniz kalfa evladımız bu kişi midir? Kimlerdendir, hangi meslektendir?
Efendim, bu mümin kardeşimiz Selimoğullarından Abdullahoğlu Yusuf'tur. Kendisi 8 yıldır Eşref Usta'nın yanında durmuştur.
Mesleğinde ehliyeti sabit olmuş mudur?
Ya şeyhim, biz öyle biliriz. Hatta bunun için eserlerinden bir tanesini de yanlarında getirdiler. Müsaadenizle takdim edeyim.
Ortaya getirilsin, üstadlar da görsün.
Tamam. Kılıcı alıp gelir misiniz?
Maşallah. Âlâ. Yiğitbaşı, davranışları, dünya işleri için ne buyurursunuz?
Efendim, biz onu ahlaklı biri olarak biliriz.
Mahal var mıdır? Ey oğul, can ve gönül kulağınla işit. Ustalık için destur istersin. Ustalığını yaptığın iş ile ispat ettin. Yol kardeşlerin kefil oldular. Ustan kefil oldular. Cümle mümin kullarıyla birlikte seni de dünya ve ahiret nimetlerine kavuştursun Allah'ım inşallah. Ey oğul!